İnşallah seneye bu temizliği yapın.
Bir soru sorabilir miyim?
Yalnız Beşiktaş takımını
Buyurun.
Devre bitti.
evet.
Gökten Yüce Allah'ım dedi ki bir dakika beyler bir deneme yapıyorum dedi.
Ya öyle olur mu?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe de hocam ya.
Hayır, hayır burada Allah'ı yüceltmek ne demek istiyorum?
Evet.
Ya
Hocam.
Bir dakika. Başka bir yere geliyorum.
vallahi bu işlere karıştırmayın babacığım,
Tamam tamam.
Dinliyorum hocam.
kurban olayım ya.
Bir dakika
Bu işlere
Evet hocam.
Tamam.
karıştırmayın,
tamam tamam.
Yahu
kurban olayım Allah'ım
Tamam
kimse burada
ya.
tamam.
Allah aşkınıza ya
Tamam tamam
Kurban olayım ya.
Evet abi dur bir
bırakın bunları.
hocam, tamam hocam,
Biraz
anlatsın ya. Dur anlatsın ya.
buyur hocam. Yani.
Buraklar Muraklar ilk 11 Şenol Hoca. Hepiniz evinize gidiyorsunuz.
Evet.
Evet.
PAF takımı, U21 takımı Beşiktaş ısının evladım.
Evet.
U21 Beşiktaş'ın hocası kim? Yasin mi? Bizim
Yasin evet.
Neyse evet evet.
Yasin Sülüm mü? İkinci devre siz çıkıyorsunuz. 3-0 öndesiniz.
3-3 olma ihtimali çok az.
Soruyorum. Bu maç yine 3-3 olur muydu?
Çok az. Yok çok. Bak ben söyleyeyim, çok zor hocam. Çok zor.
Çok zor.
Belli olmaz abi.
Çok zor. Çok zor. Bak
Çok zor.
Bilemezsin.
ya.
Çünkü
Çok zor.
Hayır hayır. Şöyle Sinan bak
buna
Çok zor.
Atika.
hüküm vermek
Sinancığım bak şöyle çok zor. Şimdi oraya yeni gelen 21 yaşında genç çocuklar, onlar da kötü futbolcular değil. Fener'in U21'i de iyi, Beşiktaş'ın da iyi.
bakın
Tamam.
Bak Sinan ne olur biliyor musun? 3-0 onlar sahaya çıksa olmayacak bir şey de Ahmet Hoca şimdi örnek verdi diye konuşuyoruz.
arkadaşlar
3-0 karşımda Fenerbahçe A takımı var diye çok önlemler alırlar. Ölümüne kapanırlar.
şimdi
Belki maç 3-1'e falan gelir, en fazla 3-2'ye.
Beşiktaş'ın bakın arkadaşlar futbol bravo.
Beşiktaş takımı dedi ki biz bu işi bitirdik. Fişi çektik zannetti.
Bravo. Futbolda rakibi arkadaşlar futbolda rakibi küçümsemeyeceksin.
Fener ve Fenerbahçe.
Beşiktaş'ın Hasan Ali'nin dışında yediği gollere bakın.
Aa.
Tamamıyla konsantre, rakibi küçümseme, bırak orta yapsın. Kenardan oyuncu orta yaptırmayacaksın. Bırak orta yapsın var ya, orta yapsın.
Tabii.
Nasıl bir şey o. Kenardan oyuncu orta yaptırmayacaksın.
Sinancım Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray küçümsenmez.
Beşiktaş
Bak biz 9 kişi kaldılar biliyorsun, bir Pancu'nun kaleye geçtiği maç var.
şimdi biliyorum bilmez miyim? Şimdi
4-3 yendiler bizi, hem de müthiş bir kadromuz vardı. Fenerbahçe ile Beşiktaş'la Galatasaray'la dalga geçilmez.
ben şu Beşiktaş takımıyla ilgili Burak Yılmaz'ı ayırıyorum.
Geçilmez. Fena olursun.
Golcüdür, atar, görevini yaptı. Bakıyorum. Ben mesela bu lensi çözemedim. Bu lens iyi mi, kötü mü, akıllı mı? Yani ne yaptığını anlayamıyorum. Bir bakıyorsun enteresan işler yapıyor, bir bakıyorsun çözemedim. Güven çok normal bir oyuncu. Maksimum belki buraya da çıkar. Bunun dışında çok daha yükseleceğini düşünüyorum. Dorukhan her geçen gün üstüne koyuyor. Kagawa belli, anlatmaya gerek yok. Temposu yok. Hazır değil ama oynadığı sürece müthiş oynadı. İkinci yarı müthiş sihirbaz gibi abi.
Ama ilk yarıda çok iyiydi ya. Aynen öyle. İlk yarı gerçekten mükemmeldi yani.
Neler yapıyor, neler yaptı. Müthiş kedi gibi ama fizik olarak iyi değil. Dolayısıyla yani defansta sıkıntı var. Merin'de sıkıntı gördüm.
Evet.
Aynı şekilde ne o bizim Barcelonalı oyuncu Adriano, orta yaptırıyorsun, müsaade ediyorsun, yaptırmayacaksın kenardan oyunculara.
Adriano.
Kısacası ben Beşiktaş'ta ikinci yarı müthiş bir soyunma odasından rahat, konsantre, düşük çıktı. Oyuncu Şenol Hoca'nın Geç kalmaları hamlelerinde dolayısıyla Fenerbahçe'nin ikinci yarı bir golle havaya girip müthiş bir performans sergilemesi.
Fotoğraf verin arkadaşlar.
Ama ben yine söylüyorum arkadaşlar, bakın Fenerbahçe futbol takımının güvenini kaybetmiş. Futbolcular kimliğini kaybetmiş. Şikertel mi kötü futbolcu? Sadık mı kötü oyuncu? Hasan Ali milli takımda oynuyor. İsra kötü bir oyuncu mu? Çok uçup kaçmasına gerek yok. Dirar kötü oyuncu mu? Döndük Topal milli takımda oynuyor. Yani milli takım oyuncusu. Kim oynuyor Dirar'ın yanında abi? Şeyin yanında, Mehmet Topal'ın yanında orta sahada.
Şu anda Tolgay Arslan'la
Göbekte. Tolgay oynuyor.
Tolgay Arslan da Zayt önde.
Temposu yok. O da
Zex oynuyor.
Zayt.
ayakları alıyor veriyor. O da temposu yok. O da hazır değil. Dön öne. Soldado anlatmaya gerek var. Üst düzey.
Ama bitik abi Soldado, gebelik yani.
Hayır abi. Bir şey söyleyeceğim.
3 hafta sonra sakat yok.
Hayır hayır.
Belli yani.
Hayır hayır. Öyle deme. Az daha atıyordu ama abi bir tane kötü oynasın, vasat oynasın. Yani bu Fenerbahçe futbol takımına tek tek baktığın zaman arkadaşlar kenar kulübesine bakın. Valbuena 2 sene önce, 3 sene önce Lyon'un herif oyuncu yıldızıydı.
Peki Sinan, bu kadro şampiyonluğa oynar mı?
Bugün yedek kalıyor. Apocuğum bu kadro şampiyonluğu oynamaz.
Bizim derdimiz o abi.
Hayır.
Biz Fenerbahçe'yiz.
Ama bu takım 16.
Biz yani orta sıralarda yer almak için sen diyorsun ki ha burada iyi oyuncular var.
da olmaz. Bu takım 16.
Bu takım tamam 15-16 olmaz.
olmaz. Olmaz.
6. olur, olur mu?
Bu olur.
Fenerbahçe al. Ama tamam da Fenerbahçe 6.lık 15.lik aynıdır.
Hayır hayır. Hayır hayır. Bak Apo, kadrodan bahsediyorum. Hayır hayır. Ben kadrodan bahsediyorum. Yani bu kadro küme düşmeye oynamaz. Bu kadroda sıkıntı var.
Sinancığım
Teknik direktörler yani sezon başı itibarıyla teknik direktörler takıma hükmedemedi.
bizim
İyi çalıştıramadı mı?
Edemedi. Bir de bak abi bak Gökmen abi.
Bir sistem oluşturamadı mı?
Bir tane oyuncu, iki tane oyuncu bir takıma hava verir. Bugün alıyorsun Burak Yılmaz, bakıyorsun iki tane atmış. Yani bir futbolcu mesela üst düzey bir santrafor olsa fark eder. Bir tane orta sahada iyi Alex'in olsa bu takımın bir anda kimliği, bakın kimliği değişen bu takım iki tane iyi oyuncuyla, üç oyuncuyla bu takım iyi yere gelir.
işte olsa tamam Sinancığım bak bu Sinancığım bu kadroyla Fenerbahçe bu kadroyla imkan olup 10 yıl oynasın.
Gelir.
10 yıl ilk üçe giremez. Bak bu kadroyla iddia ediyorum.
Hayır.
Bugün maçı 3-3'e çeviren kadroyla 10 yıl oynayalım üst üste, bu kadro ilk 3'e giremez. 10 sene 10 sezon ilk 3'e giremez. Onun için insanları kandırmamak lazım.
Yavrum zaten iyi. 23. hafta abicim bu.
Bizim takımımızda oho, çok sorunlarımız var bizim.
23 hafta ne yaptın ki sen bundan sonra ne yapacaksın? Bir de o var. Yani bugün Beşiktaş'ta 3-3 berabere kalması gelecek maçlarda mükemmeli yakalayacak anlamına gelmesin yalnız.
Şenol Güneş'e Sercan Dikme soruyor istifa edecek misiniz diye.
Söylüyorum işte ben de.
Bu arada kim geliyor? İstifa edecek misiniz diye. Tam ekran verelim. Ali Koç geliyor. Sayın Ali Koç geliyor. Yanında Ahmet Ateş, Beşiktaşlı yöneticiler yolcu ediyorlar.
Yolcu ediyorlar.
Sayın Ali Koç stat'tan ayrılıyor. Vodafone Park'tan ayrılıyor. Fenerbahçe Kulüp Başkanı. Bugün öğleden sonra Sayın Fikret Orman'ın Misafiri olarak Vodafone Park'a geldi. Beraber çok güzel görüntüler verdiler, güzel mesajlar verdiler. Bunun da altını çizelim, belirtelim. Sayın Şenol Güneş'e, Şenol Hoca'ya Sercan Dikme diyor ki, hocam istifa etmeyi düşünüyor musunuz? Şenol Hoca diyor ki, başka soru var mı? Başka soru var mı diyor.
Yok hocam.
Birazdan ekrana getireceğiz.
Yok.
Ahmet Hocam.
Efendim.
Ertem çok bir şey söyleyeceğim. Şunu söyleyeyim. Son yılların futbol anlamında, futbolcular anlamında en temiz derbisi. Yani futbolcular anlamında. En temiz. Yani her zaman bakıyorsun sert derbi olurdu, kavga olurdu, bilmem ne olurdu, ilk maçta yaşananlar falan. Hakikaten futbolcuları tebrik ediyorum bu derbideki davranışlarından dolayı. Sadece futbolu düşündüler. Oyunu çirkinleştirmediler. Tamamıyla centilmence oynayan bir futbolcu topluluğu vardı. Onun için bütün futbolcuları da kutluyorum, tebrik ediyorum. Buyur hocam.
Buyurun.
Ahmet Hocam, Bülent Yıldırım'a iş düştü mü?
Buyurun.
Sahada en çok gözüne kim
Bülent Yıldırım.
Hocam o
battı?
Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Lens'in pozisyonu nedir?
Şimdi bir şey söyleyeyim size. Bülent Yıldırım ve Merkez Hakem Komitesi skora dua etsinler.
Hocam o Lens'in pozisyonunu sana sormak istiyorum.
Hangi lensi pozu? Hayır. Bir dakika.
He? Bir darbe var.
Geliyorum, geliyorum. Ya, Bülent Yıldırım hayatının en kötü maçlarından birini yönetti. Fakat 3-0'dan 3-3 oldu. Fenerbahçe kötüydü şu Bülent Yıldırım. Halbuki şunu söyleyeyim. Verdiği birinci goldeki faul %100 yanlış. Faul yapan Burak,
Bravo.
faul serbest vuruşu kazanan Beşiktaş yani Burak geliyor kafa ve gol.
Burak ve gol oldu. Ve maça 1-0 mağlup başladı.
2.
He.
Her ne kadar Abdülkerim Durmaz kardeşim.
Tolgay konuşuyor hocam. Bir
Evet.
Kim?
Tolgay'a gidelim.
Ha.
Tolgay konuşuyor. Evet.
Fenerbahçe'nin büyüklüğü puan tablosuna bakarak olmaz. Bugün bunu da bir daha gördük. Tabii ki ilk yarı çok kötü oynadık. Maça kötü başladık. İlk yarı bitince ben taraftara bakmıştım. Ve bunu çevireceğimizi gördüm. İkinci yarıda kendimize geldik. Bütün takıma teşekkür etmek istiyorum. Benim açıdan da çok zor bir maç oldu. Özellikle taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Beni bugüne kadar ya inanılmaz desteklediler. Ve Beşiktaş taraftarına küçük bir mesaj söylüyorum. O maçta ne dürüm yedim ne başka bir şey yedim. Tabii ki bazı Beşiktaşların işine yaradı bu. Bu konuyla hiç konuşmadım ama bu konuyu da burada kapatıyorum. Tabii ki bu dönüşten sonra başka bir şeyler de yapabilirdim. Ama dediğim gibi orada ne dürüm vardı ne başka bir şey vardı. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tolga, soyunma odasında ne konuşuldu devre arasında? Ersun Hoca neler söyledi?
Ya hocamız korkuyu aldı. Biz az ya ilk yarı kendimize gelemedik.
Ya her oyuncu konuştu. Ya Fenerbahçe'nin büyüklüğünü hatırlattı bize. Beşiktaş bizden daha iyi bir takım olmadığını hatırlattı herkes bize. Ve ikinci yarı galiba herkes bunu gördü ve maalesef burada bugün 2 puan kaybettik.
Teşekkürler. Çok kısa alabilir misin? Lütfen. Kırma lütfen. Gel buraya. Samet gel. Gel. Geç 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 geç. Oğuz. Pardon. Teşekkürler Ertem Şener. Tolgay Arslan herhalde son 1-1,5 ayın en fazla konuşulan futbolcusu sensin. Açıklamaların, futbolun. Bugün de eski takımına karşı, eski arkadaşlarına karşı mücadele ettin. Neler söyleyeceksin?
Benim açıdan zor bir maç oldu. Bana büyük bir haksızlık yapıldı burada. Ve daha %100'üme kavuşmadım maalesef. Son günde transfer oldum. Ama takım bana yardımcı oldu. Her konuda destekledi, taraftar destekledi. Ve yavaş yavaş ya en iyi %100'üme kavuşuyorum. Ya dediğim gibi bütün taraftar, bütün kulübü, bütün camiayı tebrik ediyorum.
Tolgay, bunu sormak zorundayım, kusura bakma. Bugün ve Fenerbahçe transfer olduktan sonra Beşiktaş taraftarı senin için şunu söyledi. Tolgay Arslan dürümler nerede? Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Az önce açıklamıştım bunu. Bazı Beşiktaşlıların işine yaradı bu dürüm olayı. Ama belki siz de bilirsiniz, orada <laughs> dürüm falan yoktu. Ve böyle bir şey de var. Soyunma odasında eğer yasak bir şey olsa oraya koyulmaz. Yani yasak bir şey yoktu orada. Ya o yüzden benim söyleyeceklerim bu. Bugüne kadar bu konuyla ilgili hiç konuşmadım. Bir kere konuşuyorum. Doğruları söylüyorum. Konu belki kapanır.
Hı hı. Stüdyoda şu an Abdülkerim Durmaz var. Eski Fenerbahçe kaptanı. Herhalde şu anki skordan memnundur. Ona bir mesaj vermek ister misin? Ve tabii ki bütün Fenerbahçelilere.
Abi kusura bakma, 2 puan kaybettik burada. Ya umarım seneye 3 puanımızı alırız. Ve ya merak etme sen de Fenerbahçe daha daha güzel günler görecek.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sercan.
Ertem Şener, Tolgay Arslan'ın açıklamaları bu şekildeydi.
Geçti.
Biz bir kez daha stüdyoya dönelim.
Sercan seni kutluyorum.
Allah.
Seni kutluyorum. Türkiye'nin en çok konuşulan, en çok gündeminde olan şu andaki oyuncuyla birebir röportaj yaptın. Sercan Dikme'yi kutluyoruz.
Ama çocuk benden özür diliyor 2 puan kaybettik diye.
Çok iyi.
Tolgay biz bir puana razıyız oğlum 3-0'dan sonra.
Güzel.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Yani
Beyler, Sayın Ali Koç'un gözlerini gördünüz mü çıkarken?
Ayaklarınıza sağlık. Yok ya hocam nerelere, ya hocam nerelere bakıyorsun ya?
Mutsuzdu.
Bakın tekrar söylüyorum.
Ali Koç'un gözlerine bak.
Fenerbahçe bu gece <clears throat> Kenardan, direkten, uçurumun dibinden döndü. Bu gece Fenerbahçe bir puan falan kazanmadı. Bu gece Fenerbahçe sezonu kurtardı.
Çok şey kazandı hocam. Çok şey kazandı.
Yapma hocam.
Ne?
Bak niye?
Yapma hocam.
Niye?
Yapma.
Niye? Niye?
O kadar değil mi abi?
Ya bir dakika. Şimdi doğal senaryo.
Tamam buyur hocam, anlat. Ya yap.
Doğal senaryo.
Evet.
İlk devre 3 olmuş. İkinci devre ha hu derken bir...
Destekleyen taraftarlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Volkan Ballı.
Buraya gelen 2000 taraftarımıza, evlerinde bizi destekleyen taraftarımıza.
Volkan Ballı.
Kazanabileceğimiz bir maçtı. İlk yarıda kötü tabii skorla bitti ilk yarı. Ama tebrik ediyorum, takımı da kutluyorum.
İkinci yarı çok farklı bir Fenerbahçe vardı. Soyunma odasında ne değişti?
Fenerbahçe ikinci yarıdaki Fenerbahçe. Bundan sonra da böyle olacak.
Abinin sorusu var.
Fenerbahçe'nin yeri çok konuşuluyor şu anda puan cetvelindeki.
Doğru, konuşulmaması mümkün değil ama ben takımımızı tebrik ediyorum. İkinci yarıdaki gösterdiği performanstan dolayı bundan sonra da böyle olacak.
Abdülkerim abinin sorusu var Volkan abiye. Volkan Ballı.
Teşekkür ediyorum.
Oğlum çok ilginç şey soracaktım ama biliyor musun?
Ne soracaktın?
He?
Şimdi Abdülkerim abi ısrarla Tolgay da konuşurken, Abdülkerim abi Tolgay da konuşurken, Volkan Ballı da konuşurken bir soru soracaktı.
Sakın havaya...
Ama sanırım orada Mixon'da ara ara kesintiler oluyor çünkü kulaklıklarda.
Evet. Evet. Yani soru dediğim şu, bir öneride bulunacaktım kendilerine. Volkan Ballı işini çok iyi yapan biridir. Çok da iyi bir Fenerbahçelidir. Gelmesi de iyi oldu. Oyuncuların motivasyon anlamında. En azından biraz Fenerbahçe'nin ne olduğunu oyunculara anlatıyordur. Şunu söyleyecektim. Temin Gökmen abiyle bizim ortak düşüncemiz. Yani bu 3-3'lük muhteşem dönüş sakın kimsenin bir yerlerini havalandırmasın. Ayağa kaldırmasın, anladın mı? Çünkü çok sağlıklı bir kadro değil bu. Yine 1-2 hafta içinde yine ah bah diyebiliriz. Dolayısıyla hiç bu maçı hemen burada bırakıp unutup bu dönüşü burada unutup önünüzdeki haftaya odaklanın Volkancığım diyecektim.
Ha.
Olmadı, kısmet olmadı.
Ama
Yani bu bizi kandırır yani bazı şeyler. Onun için çok dikkat etmek lazım.
evet. Ertem.
Evet.
Öyle deme Apo. Bak.
Hocam.
İlk devre bitmiş. Şimdi kötü senaryo. İlk devre bitmiş 3-0.
Evet.
Görünen o ki bunu Fenerliler de sosyal medyada binlerce seyrediyor.
Evet. Ben de.
Allah kahretsin.
Evet.
Felaket. Ersun Hoca'ya küfürler. Birçok oyuncuya küfürler.
Evet. Evet.
Fenerbahçelilerden. Diyelim ki maç 4-0, 5-0, 5-1 bitseydi.
İşte o felaket. Hocam o skor ayıp olurdu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Fener lider de olsa 5-0 yenilse rezil olursunuz.
Yarından itibaren
Yapma hocam.
olağanüstü genel kurulu toplayın. Bunları kovun. Mehmet Topal'ı kovun. Ersun'u kovun gibi camia içinden sesler çıkacaktı.
Başka ne bekleyeceksin Ahmet?
Bir de abi kolay değil.
Doğrusu o.
He?
Doğrusu abicim. Doğrusu o.
Bak abi
Hayır tamam da
Sen
anlatamıyorum ben de.
olacakları söyle tamam.
yani
Olayın psikolojisini anlatıyorum.
Bir de anlıyoruz hocam, bizi anlıyor, ben çok iyi anlıyorum.
<laughs> Psikolojisini anlatıyorum.
Hocam ben
Anladık
Ha.
anlamam mı? Ben bu işin içinde yaşıyorum.
hocam.
Yani bugün maç 0-0
Ertem Usta konuşmaları var. Versene şu canlı
Evet.
bitseydi, kötü bir futbol olsaydı,
yayın değil mi?
O bizde değil Sinan abi, canlı alıyorlar. O özelde.
Evet.
Özel o.
Evet.
kötü bir futbol olsaydı, maç 0-0 bitseydi, Fenerbahçe bir puan alacaktı.
Tamam. Evet.
Fenerbahçe seyircisi üzülmeyecekti ama 3-0'dan 3-3 Fenerbahçe camiasını kenetledi belli oranda.
Evet. Ya hocam bu söylediğine %100 katılıyorum.
Ha.
Ama bu Fenerbahçe takımı yarın saçma bir skor alırsa
Çok güzel bir gol attı.
Sadık
İkinci yarı
şaşırma.
konuşuyor.
mükemmel bir mücadele vardı. Ne der söylemek istersin?
Yani golden bağımsız kimin attığı çok önemli değil aslında. Bizim neler yaptığımız çok daha önemli. İlk yarı istediğimizi hiçbir şekilde sahaya yansıtamadık. Ben dahil bütün herkes çok kötüydük. İkinci yarı devre arasına girdiğimizde kendi aramızda konuştuğumuzda neler başarabileceğimizi, inandığımız zaman neler yapacağımızı çok iyi biliyorduk. Bunu dile getirdik. İçerimizde bulunduğumuz durumunun şakasının olmayacağını konuştuk kendi aramızda ve ikinci yarıya çıkarak bunu gerçekten bir karakter koyarak sahaya bunu göstermiş olduk. Bütün takım arkadaşlarımı, oynayan oynamayan bütün herkesi, teknik heyetimizi, buraya gelen taraftarlarımızı, yönetimimizi, herkesi çok tebrik etmek istiyorum ikinci yarıdaki oyundan dolayı. 3-0'dan 3-3 yakalanmamıza rağmen buradan buruk bir sevinçle ayrılıyoruz aslında.
Duyuyor mu bizi? Sezgin abi beni duyuyor musun?
Kazanabileceğimiz pozisyonlar da vardı ikinci yarıda, olmadı.
Abdülkerim abinin bir yorumu olacak sahada.
Ama baktığın zaman güzel bir derbi oldu izleyenler açısından. Hakikaten zevkli bir derbi oldu. Ama dediğim gibi bugün belki bu 3-0'dan 3 geri dönüş bizim için bir milat olur, bir başlangıç olur ve önümüzdeki hafta kazanacağımız içerideki Allah nasip ederse iyi oyunla kazanmak istediğimiz bir Rize maçı var. Ondan sonra da bir seriyle Fenerbahçe'yi en iyi yerlere getirmeyi hedefliyoruz.
Sadık, Abdülkerim Durmaz eski Fenerbahçeli futbolcu sana bir şey söylemek istiyor. Onu dinliyorum şimdi. Ertem Şener, dinliyorum.
Evet Sezgincim, kendi Sadık'ı tebrik ediyorum. Ben Sadık'ta bir deli nezihi, Abdülkerim Durmaz, Lugano ruhu görüyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Milyonlarca Fenerbahçe'nin de çok hoşuna gidiyor. Bu ruhu hiç kaybetmesin. Bugünkü beraberliği de hemen unutsunlar. Önlerinde bize Fenerbahçe seyircisine daha çok borçları var. Onu söylüyorum.
Abdülkerim Durmaz şunu söylüyor. Sen de bir Abdülkerim Durmaz Lugano karışımı bir stil gördüğünü söylüyor ve bu beraberliğin kesinlikle durmamanız gerektiğini ve bundan sonra da galibiyetlerin gelmesi gerektiğini söylüyor. Senin bir mesajın olacak mı? Onun görüşleri bu şekilde.
Kesinlikle ben de çok selamlarımı iletiyorum bütün canlı yayında, stüdyoda bulunan herkese. Abdülkerim abime de. Ben sahaya çıktığım zaman elimden gelen en iyisini vermeye çalışıyorum. Tabii ki eksiklerim var, hatalarım da var. Bugün de oldu. 3. golde onun da farkındayım. İnşallah bunları minimale indirip takımıma faydalı olmak adına elimden gelen en iyisini yapacağım. Farkındayız. Kendisinin de söylediği gibi çok daha iyi bir Fenerbahçe olması lazım. Artık kazanan bir Fenerbahçe olması lazım. İnşallah önümüzdeki hafta başlayarak bunu devam ettirmek istiyoruz.
Sadık, 3-0'dan sonra Beşiktaş taraftarının bir tezahüratı vardı. Tabii ki bulunduğunuz yer de bunda önemli. Mutlaka gelmiştir kulağınıza. O sizi kamçıladı mı? Fenerbahçe kümeye şeklinde bir tezahürat vardı.
Ya tabii ki de artık biz yani böyle şeyleri artık gururumuza yediremiyoruz. Çünkü Fenerbahçe ile küme kelimesinin aynı cümlede geçmesi bile utanç verici bir şey. Ve biz bugün devre arasında bunun da konuşmasını yaptık. Artık Fenerbahçe ile şaka yapılamayacağını, Fenerbahçe'nin şakasının olmadığını ikinci yarı çıkıp bunu göstermek istiyorduk ve gerçekten de bunu gösterdik. Hatta rakip takıma belki maçı kaybedeceğiz mi düşüncesini de vermiş olabiliriz. Dediğim gibi yani ikinci yarıdaki en azından mücadele, o ruh, o istek arzusu Fenerbahçe'ye yakışan derecedeydi. Önümüzdeki haftayla beraber inşallah bu süreci devam ettirip galibiyetlerle yolumuza devam etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ertem Şener, Sadık'ın görüşlerini aldık. Buradan röportajlarımız devam edecek.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Aferin Sezgin Devrim.
Ben çok seviyorum abi. Bu futbolcular konuşsunlar abi.
Sercan aferin.
Herkes bakıyordum bir aralar. Aman yasak, aman yasak yok.